Bismillahirrahmanirrahim. 38. ders ARINMAK. Ayet-i Kerime. Fihi ricalu yuhibbune en yetetahheru vallahu yuhibbul mutahhirin. Sadakallahul azim. Bu mescitte gerçekten arınmak isteyen adamlar vardır. Allah da arınmaya çalışanları sever. Tevbe suresi 108. ayeti kerime. Hadisi şerif. An İbni Abbas radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İlbesu min thiyabikumul beyad fe inneha atharu ve atyab ve keffinu fiha mevtakum. Sadaka Resulullah. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beyaz renk elbise giyiniz. Çünkü beyaz daha temiz ve daha hoş görünümlüdür. Ölülerinizi de beyaz kefene sarınız. Dua: Ey Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla, bizi rahmetine gark eyle. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Fetva: Yıkanıp kefenlendikten sonra cenazenin yüzünü açıp bakmak caiz midir? Cenaze yıkanıp kefenlendikten sonra yüzünün açılarak yakınlarının ve dostlarının ona son kez bakmaları veya öpmeleri caizdir. Nitekim Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Osman bin Mazun radıyallahu anh ve oğlu İbrahim vefat ettiğinde böyle yaptığı bilinmektedir. Aynı şekilde Hazreti Peygamber vefat ettiğinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın da onun yüzünden örtüyü kaldırdığı, sonra da üzerine kapanıp iki kaşının arasını hürmetle öptüğü ve ağlamaya başladığı hadis kaynaklarında nakledilmektedir. Kadın cenazenin yüzüne mahremi olan erkeklerle kadınların bakmaları caizse de mahremi olmayan erkeklerin herhangi bir zaruret bulunmadıkça bakmaları mekruh görülmüştür. Erkek cenazenin yüzüne kadınların bakmasında bir sakınca yoktur. Elhamdülillahi Rabbil